İzmir'in fotoğraflarında yıllardır bir değişiklik yok. Eleştiri yüklü bu sözler Adalet ve Kalkınma Partisi İzmir İl Başkan Yardımcısı Bekir Pakdemirli'ye ait. Kente uçaktan bakınca ne halde olduğunu daha iyi görebilirsiniz diyen genç siyasetçi, yaklaşan seçimde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin İzmir'de birinci parti olacağını iddia etti. Parti değil hizmet milliyetçiliği ortaya çıkacak şeklinde konuştu.
Ben İzmirliyim. Ve aşağı yukarı seksen dört yılında İzmir'den ayrılmak zorunda kaldım babamın göreviyle. E, iki binli yıllarında da ortalarında döndüm.
Hı hı.
İzmir'de ben fotoğraf karesinde herhangi bir değişiklik görmedim. Yani İzmir'de yaşamaya başladıktan sonra ilk altı ayda ciddi bir rahatsızlık hissettim.
Hı hı.
İzmir'in görünümü ortada. Yani isterseniz bir uçağa binin, e, uçaktan bakın.
Evet.
AK Parti İzmir İl Başkan Yardımcısı Bekir Pakdemirli, Başkan Kocaoğlu'nu işte bu sözlerle eleştirdi. Partisinin İzmir adayı Binali Yıldırım'a övgüler yağdırdı.
E, bir defa mahsus olmak üzere e, ben İzmir'de daha evvelden farklı sebeplerden dolayı Cumhuriyet Halk Partisi'ne açmış olduğu kredinin tükendiğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Çünkü açılan bu kredinin, yani seçmenin teveccühünün karşılığını hizmet olarak seçmen alamadı. Ee, yani birbiriyle karşılaştırılmayacak derecede e, iki insanın hizmetleri var. Bir İzmirli olarak e, Binali Bey'in çok sevildiğini biliyorum. E, İzmirli olarak bu defa özellikle parti e, milliyetçiliği değil, hizmet milliyetçiliğinin ön plana çıkacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ve e, bu defa mahsus olmak üzere özellikle ben e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin İzmir'de birinci parti olarak çıkacağını, ilçeleri de çoğunlukla e, alacağına inanıyorum.
Deneyimli siyasetçi iktidar partisi ilçe adaylarının nasıl belirleneceği sorusuna bakın nasıl yanıt verdi.
Adaylar tabii şu var, e, parti ve partinin yanında, partinin önünde adaylar. Yani partinin oyunun altında aday koymamamız gerekiyor. Yani hı hı. Partinin oyları zaten belli. E, bunun üstüne cebinde ilçenin büyüklüğüne göre üç yüz oyu, beş yüz oyu, bin oyu, iki bin oyu, neyse ilçenin büyüklüğüne göre e, bu o, oyları da toplayabilecek arkadaşları seçmen. İşte o ilçede yaşayan insanlarımızı, insanlar tarafından takdir gören, eşraf tarafından takdir gören, e, her partiden insanın takdirle karşıladığı insanları bulup koymamız gerekiyor.
Pakdemirli bunları söylerken AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayı Binali Yıldırım ilçe belediye başkanlarının belirlenmesi konusunda çalışmalarına devam ediyor. Yıldırım'ın Başbakanın Japonya ziyareti dönüşü İzmir adaylarını Erdoğan'a sunacağı da gelen duyumlar arasında.
Doğrusu ben, ben.